Çarpalanır. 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 Ön Önceden yılları sırtına al sokakta koştur sırtında çakarlar Şimdi ise patlat muayetleri gece sonunda biznes konuş çakallar Rakamlar hakkında babalarla takaslar balya balya paralarla Bodrum blok sanduftan namlular doğrulur yanımda agalarla Güç bizim bu sene farklı kontaklar 12'den vururuz 6'dan patlar Müziği para için yapıyorsan elbet çalacak belki bütün klaplar Arkama baktım yaslandım geriye Oğuz abiden paslanmaz hediye 3-5-2 bizde farklı bir taktik ağlarsın harbi dönersin deliye Anlarsın tanışınca araban mermilerle taranınca Kim kimden büyükmüş anlarsın şehirde mobeseler kapanınca Parmayalar rahat bırakmaz voltada telefonlar aranınca Çevirme de memurlar şok olur bu GBT taranınca Polyana kızlar diyorlar Japon Hızlılar aykırı sırtal kapon Beli hep doluyken bir oldu işimiz yanımda tehlike eredi kapon Düşük fiyat yok bizde hep kupon Arabalar siyah ve masalar racon Silahını patlat yerse kuru götün Aileden olmayan gıdak çöz beton Le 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 Let's go hareketlen Sardım Marrakeş'ten Hayır korkmam ben ateşten Ondan seslen bana keşten Paralar ya da ten. Yaralar b**den kelebekten giremeyeceğimiz yer yok Gireriz camdan kelebekten Kalmadı yumruk yumruğa fight Profesyonel ekip yapıyoruz kay kay Sararken naylonu biniyoruz bay bay Diyorlar bay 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 Yaparken icraat almadım Sol kullanmam sadece right Yanımda dostum al buralıktan Döndür çarşafı kalmadı tay Üstlerde ki tek sakat kal Şansın var bir tek ne yapalım Tek bu marifet delil yok derler hep tarif et Maliyet ma ma maliyet Yara ver boynundan mağlup et Ortam kıyak Yoz man çiz sonrası keki afiyet Yom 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 Dönerse gözümüz dökeriz kan Bundan bundan Gitmem beni bilir İstanbul Döneriz tam tur bu asfalt yabanı bana hasım oluyor yanıma aslan Saçlarım uzunama bilir sen tas tos karını Araban domara da mermiler gibi ilerler Perfect timing adres sormadan Bodrum blok feroz plankos Kovanlar yanar mermi dolmadan Öğretmene kalkan parmak yok Tetik düşüren parmaklar var Ceza düşünen nagalar yok Asım düşüren babalar var Babalar var Babalar, var. babalar var. Değiş, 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 de değiş, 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 değiş ne. Değişmedi numaram hala on Bitmez paparoz dolu kamyon Bebeğin ağzına ver dolsun taşsın gibi kamyon Milyon bizde biz bol bol ve doldu Parlamak istiyorsan biraz yontun Can Şankantara doldur ronton Benden bir tane var patiden dol